Ichcha, daha benden ne kadar kaçacaksın ha? Nereye kadar? Babamın tüm malını mülkünü elde etmek için seni bu eve getirdim Ichcha. Sen babama sadakat göstermeye başladın. Aptal insanlar, hepiniz aptalsınız, hepiniz aptal. Madem hayatın boyunca bu kadar şey elde edecektin, bari tadını çıkarsaydın. Ah, istersen benimle bile çıkarabilirsin. Gerçekten çok güzelsin. Evet, gerçekten çok ama çok güzelsin. Sen bir yılanı rahatsız ettin Ichcha. Bir yılanın zehiriyle oyun oynadın. O zehir seni mahvedecek Ichcha. Mahvedeceğim seni. Bu parmaklıklar beni durduramaz. Bana engel olamaz Ichcha. Ichcha. Geliyorum. Sana geliyorum.
Bay Sharma'nın son isteğine göre torunu Kanha bütün mirasının ve mülkünün sahibidir. O yasal olarak yetişkin olana dek Bayan Ichcha onun yanında siz olacaksınız.
Ben mi?
Yani onun yasal varisi olacaksınız. Görünüşe göre size oğlundan daha çok güvenmiş. Kanha'nın bütün sorumluluğu sizin üzerinizde. Bir nüshasını size veriyorum.
Tamam.
İyi günler, hoşça kalın.
Ichcha, Tanrı'nın adaleti ne kadar yüce. Baksana, bu evde sadece 5 ay kaldık. 5 ayın sonuna geldik. Ve sen de hamileliğinin 7. ayındasın. Doğumun artık yaklaştı. Bütün bunlar varken sen nasıl tek başına Kanha'nın sorumluluğunu alacaksın? Hem de bütün mal varlığıyla kızım.
Ichcha kızım. Ichcha kızım. Avinash kefaletle serbest kalmış.
Ne? Ne?
Evet.
Avinash?
Evet. Dedemin öldüğünü öğrenmiş. Her an buraya gelebilir. O miras için her şeyi yapabilir.
Avinash'ın yapmayacağı şey yoktur.
Kızım o insan değil, yaratık o. Kendi babasını öldürmek istedi. Kanha'yı neden öldürmesin ki? Ve eminim mal varlığını ona bırakacağını biliyordu. O adam neler yapmaz ki? Ona hiç güvenmiyorum kızım ben, hiç.
Hayır. Ben buna asla izin veremem. Hemen, hemen polise gitmemiz gerekiyor.
Hayır olmaz kızım. Fırsatını bulur bulmaz seni öldürür. O zaman Kanha'ya ne olur? Onu da öldürür kızım. Çünkü o hapse senin yüzünden girmişti.
Ha şimdi ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Anne Kanha'yı nasıl koruyacağız? Polisi aramamız gerekir.
Hayır hayır, polis olmaz. Sıradan bir insan polisten korkar, bir katil değil. Hem Avinash çok tehlikeli bir adam. Ve yanımızda 2 de çocuk var. Onunla kim yüzleşip savaşacak? Bak Ichcha, sen de 7. ayındasın. Sen kendinle mi ilgileneceksin yoksa o Avinash'la mı savaşacaksın?
Hiçbir şey düşünemiyorum. Ne yapacağız?
Doğru söylüyorsun. Şöyle yapalım. Avinash buraya gelmeden çocukları da alıp sessizce gidelim buradan.
Evet.
Evet amca. Sen doğru söylüyorsun.
Evet. Ama Ichcha, nereye gideceğiz? Vire mi?
Ichcha nasıl? Mutlu değil mi? O beni terk etti anne.
Hayır. Biz oraya gidemeyiz. Hiçbir şey aklıma gelmiyor. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Benim arkadaşımın küçük bir evi var. Evet, oraya gidebiliriz. Avinash orayı hiç bilmiyor.
Tamam amca. Bizi hemen oraya götür lütfen.
Ama kızım, sizin ikiniz için o oda çok küçük.
Amca bunları düşünmenin sırası mı şimdi lütfen? Zaten annemle ben küçük bir odada yaşıyorduk. İnan bana o ev benim için cennet olur. Hiç önemli değil, tamam mı? Bak şöyle yapalım. Sen hemen taksi çağır. Biz de annemle eşyalarımızı toplayıp geliriz. Hadi anneciğim.
Peki kızım, peki.
Hadi anne, eşyalarımızı toplayalım.
Tamam Ichcha, hadi. Dikkat et.
Anne çabuk ol. Geç kalıyoruz.
Tamam.
İşte kızım, her şeyi taksiye yerleştirdim. Hadi çabuk olalım.
Tamam amca.
Sen git, ben geliyorum.
Kanha hadi oğlum.
Tamam.
Hadi.
Hadi anne.
Tamam. Sen dur Ichcha. Bekle, ben onu taşırım. Hadi. Hadi, bir şey yok. Hadi, iyisin, hadi.
Tamam hadi.
Gelin kızım, gelin. Hadi içeri gelin. Hadi gelin. Buyurun. Ah, arkadaşımın küçük odası burası işte.
Çok güzelmiş.
Burası çok küçükmüş. Burada mı yaşayacağız biz?
Evet Kanha.
O zaman ben nerede saklambaç oynayacağım?
Kanha, ben de senin gibiyken aynı böyle küçük bir evde yaşıyordum. Bizim de böyle küçücük bir odamız vardı. Ama yine de Tanrı'ya şükretmemiz gerekir. Bize bu evi verdiği için, değil mi? Hı? Hem düşünsene. Sen, ben, annem, bebek, amca. Hepimiz aynı odada kalacağız. Çok eğlenceli olur, değil mi?
Evet evet, çok eğlenceli olur.
<laughs> Tamam. Amca, bu ev çok güzel. Ben ve annem 2 günde burayı düzenleriz.
Tamam, tamam.
Değil mi anneciğim?
Ha. Ha, ha. Elbette.
Teşekkür ederim amca. Bana çok büyük bir iyilik yaptın.
Sen ne diyorsun kızım? Efendimin torunu benim sorumluluğumdadır. Bu sorumluluğu sana veriyorum. Sen bana iyilik yapıyorsun kızım. Avinash beni şimdi deli gibi arıyordur. Benim hemen buradan gidip köyüme dönmem gerek.
Bir dakika amca. Lütfen al bunu.
Hayır, hayır, hayır. İnsan kızından para alır mı hiç?
Bana kızım dedin ya, ben kendimi kötü hissederim. Hadi.
Kanha oğlum. Oğlum, ablana iyi bak. Ona sıkıntı verme, olur mu?
Sen çocukları hiç merak etme, olur mu? Ben onlara çok iyi bakacağım. Sen bana dua et. Dedemin Kanha için kurduğu bütün hayalleri gerçekleştirebilmem için. Kanha'mı güzelce yetiştirebileyim. Kendine iyi bak lütfen.
Siz de kızım.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।